Ayaklarındayım.
Tamam, özel uçağın geldi yani.
Bu özel uçağım mı?
Evet, hiç sorgulamıyorsun Viking orta çağ oyununda uçak mı olur diye. Forest sandın galiba oyun.
<laughs> Evet ya. Attı beni ya. Aşk, aşk.
Merhaba. İyi mi oyunun, çok takılıyor mu?
Yok, takılmıyor.
Tamam. Şimdi gel bakalım.
Biraz mouse hassasiyetini değiştirmek istiyorum. Nereden yapabilirim?
Aynen. E S C settings direkt bastığın gibi şey e, mouse sensitivity yazıyor. Sekme değiştirmene gerek yok. Benim de kötüydü, o yüzden ben de değiştirdim. Gel bakalım şimdi. Şu taşı oku. Şimdi M'ye bas. Sağ altta visible to other players var.
Hı.
Görüyor musun? Onu açarsan birbirimizi görebiliriz.
Hadi.
Tamam. Bak gel. Böyle yürüyorsun, zıplıyorsun. Eğilmek enerji harcıyor. Hani sneak yapmak. Böyle durunca yenileniyor da.
Öyle mi?
Hani gittikçe şey yapıyorum. Hani düşüyor, düşüyor, düşüyor. E, staminam bitince sneak'ten çıkarım. Hayvan veya işte neyi takip ediyorsan beni fark eder. O yüzden onu idarede şey yapmak lazım. Sol klikle vuruyorsun, vuruyorsun tabii.
Hı.
Sağ klik şeyin blok. Sağ kliğe basılı tutarak blok yapabiliyorsun. Şimdi bu oyunda şöyle bir sistem var. Bir şey sana vuruyor. Sen tam vurduğun sırada bir kere blok yaparsam hani böyle tık tık, tam vurduğun sırada tık yaparsam ee, karşındaki sersemletme yiyor ve çok daha az hasar alıyorsun.
Hı.
Yani çok gerekliyse hani beklerim böyle adamın gelmesini. Genelde bu arada blok hani basılı.
Aa, tekme de atılıyor.
Şimdi gel bakalım. Oyunda koştukça zıpladıkça yeteneklerin gelişiyor.
Şimdi ilk odun buluyoruz. Klasik. Bak şurada beriler var. Al E ile. Ağaç kırıyoruz.
Şey, çantamı nereden görüyorum?
Tab. Tab'a basınca görüyorsun.
Kırdığımız anda direkt üstümüze mi geliyor?
Yani evet, otomatik toplama diye bir şey var. Hani bunlar yere düşen eşyalar olduğu için topluyor. Ama mesela yerde ayrıca odun ve şey gördün. Onları kendin toplaman lazım. Odun ve taş gördün. Şurada beriler var. Ee, envanterinden sağ klikle yiyebilirsin.
Açlığım, susuzluğumu nerede görüyorum?
Açlık susuzluk diye bir şey yok.
Nasıl yani?
Bak blok yedi gördün mü?
Evet. Uf.
Bir de bir de o haldeyken iki kat hasar yiyorlar. Yerlerden taş da toplamaya özen göster.
Aha, gelmiş.
Şimdi Begüm, ee, oyunda taşın var mı üzerinde?
Ee, var dört tane.
Tamam. Taba bas şimdi.
Bastım.
Bir tane stone axe yap kendine.
Yap.
Tamam. Bir tane
Nereye gitti sen?
üçte birde ikide falandır. Oo, bunun da alternatif atağı güzelmiş yani. Bunların bak kökünü de kazıyabiliyoruz. Bu arada Begüm, e, bu oyunda ağaç düşerse sana tek atar, haberin olsun.
Hani bu ağaçlar düşünce birbirlerini falan da kırıyorlar. Ve yuvarlanabiliyorlar düştükten sonra. Mesela diyelim yok şey, aa bak gördün mü? Bak kaç tane ağaç kırıldı Begüm.
Hı
Ee, şimdi canın yirmi falan ya.
hı. Hı.
O ağaç tam tepeden üzerinde düşerse elli altmış falan vuruyor. Öyle düşün. Canının üç katını vuruyor. Şu an Meadow'dayız. Yani çayır tarla bölgesi. Burada pek yaratık falan olmaz. Şu grey, greylingler işte bunlar orman koruyucuları gibi bir şeyler. Bunlar odundan yapılma, o yüzden baltadan daha fazla hasar yiyorlar. He bu arada bak mesela burası daha az eğimli ya. Bu odun yukarıda Begüm benim durduğum. O yüzden bunu bu taraftan kırmıyorum çünkü vurursam bana doğru düşecek. Diyelim yandan bir şey geldi, o da bana bir taş attı, bir şey oldu, ölürüm.
Tamam.
Bir tane çilek ye, staminan falan artar. Yemediysen tabii. Ee, şu beri başları kırmaman gerekiyor yoksa çıkmıyorlar aynen. Onu ekebilmemizin yolu yok şimdilik. Ee, ağırlık diye bir şey de var Begüm. Hani envanterin dolmadan da hiçbir şey taşıyamıyor hale gelebilirsin. Ağırlığı dolduğu için.
Tamam.
Burada yarım yamalak bir ev var. İleriden mantarlar. Bu arada oyun Türkçe oluyordu galiba Begüm. Sen Türkçe yapabilirsin aslında. Bakalım settings, miscellaneous. Ben bulamadım ama. Neyse.
Gerek yok.
İyi tamam. İngilizce gelişsin. Ee, al bak şurada mantar buldum. Aa burada da var. Gel sen de toplayalım.
Ben bir şurada sigara sarayım, beni koru. Bir mantar bir de çilek yedim. Oh bak, canım kırka doğru artıyor, staminam da bayağı artıyor.
Ben
Zaten candan daha önemlisi Begüm. E, mesela ben canım yokken hani trolle falan kapışıyorum ya. Zırhım yok, bir şeyim yok. Troll her türlü tek atacak zaten bana. Ama staminama güvenmek zorundayım. Hani staminam biterse ölürüm. Çünkü ne takla atabiliyorum, ne koşabiliyorum, ne zıplayabiliyorum.
evet.
Staminam bitince mal gibi kalıyorsun. Evet. Ya bu arada sana havalı bir şey göstereyim. Sağ kliğe basılı tutup böyle yürüyorsun ya.
Hı hı.
Space'e basarsan takla atıyor.
Hadi ya. Dur bir deneyeceğim.
İstediğin yöne doğru atabilirsin taklayı.
Oo.
İleri, geri, çapraza.
Oo.
İleri. Aha, tüh geyik gördü bizi. R'ye basınca arkana alıyor, o zaman daha hızlı hareket ediyorsun. Ha, almışsın zaten. Akıllı.
Şimdi aldım.
He tamam. Aha dur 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 dur, ses çıkarma. Gördü ya. Nasıl gördü? Aha buralar açık alanlar. Burada domuz falan bulursak. Al arkana. Aha deniz kıyısı.
Denizde yüzülüyor mu?
Yüzülüyor. Şöyle bir sıkıntı var. E, staminan denizin ortasında biterse hareket edemiyorsun. Bu ne demek oluyor? Boğuluyorsun. Çünkü staminan olmuyor da denizdeyken. Hani Vikingiz ama uzun süre yüzemiyoruz. Ben bu saçmalığı anlamadım zaten.
Aşko kuşko Vikingiz demek.
<laughs> Burada sana da çilek bıraktım.
Yoruluyor. Aldım.
Birbirimize verebiliyoruz değil mi eşya?
Tabii tabii yere atabiliyorsun her şeyi. Ben de hani onu diyecektim aslında, sonradan paylaşırız diyecektim tam da.
Öyle.
Neyse. Aha burada nekler olur. Bir de şu flintlerden toplamam lazım. Flint çakmak taşı oluyor. Bunlardan daha güzel şimdilik hani ilk başlangıç seviyesine göre balta bilmem ne falan. Bunların içinde bal kovanı var mı? Yokmuş. Şöyle küçük binaların içinde bal kovanı oluyor. Böyle vız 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 sesler, bir de sarı efektler. Aha domuz. Hadi birini sen birini ben.
Nerede?
Burada. Hmm. Aynen çakmak taşları. Çok iyisin canım.
Evet topluyorum. Balık da var denizde.
Evet. E ile yakalayabiliyorsun sanırım. Uy tek yedim. Beğendin mi oyunu?
Beğendim.
Kasıyor mu bilgisayarın?
Yok. Çok yok.
Yok.
Bak. Amına koyayım.
Öyle değil kız. O normal. Flint, flint, taş. Aha Begüm. Burası kara orman.
O ne demek?
Bu tarla çayırdan sonra tehlikeli ilk bölge. Bak.
Aha.
Buradaki Grey Dwarf'lar daha güçlüler. Oy.
Bak ben de Aa, İmdat.
Ay öldün mü sen?
Leyla'nın mezarı. E ne olacak şimdi?
Bir daha doğacaksın. Üzerindekileri kaybettin.
Ciddi misin?
Hı hı.
Hayda. Hayda.
Ya orada düştü aslında.
Hı?
Orada düştü eşyaların, geri alabilirsin.
Ha, geleyim. Ama haritada seni görebilecek miyim?
Görürsün. Öldüğün yeri de görürsün.
Hoş.
Bunlar bayağı bir kovalıyorlar ya.
Aşkım.
Heh.
Kılıçlı adam beni kovalıyor.
İskelet mi?
Evet.
Hayda.
Sen beni görebiliyor musun?
Ee, görebiliyorum da şu an haritaya basamıyorum çünkü bunlar hala beni kovalıyor.
Harita neyle açılıyor?
M. Map'in M'si. Lan bunlar hala kovalıyor beni. Tamam kaçtım. Biraz sollu gel. Bak harita, küçük haritada seni görebiliyorum. Kırmızıyla.
Öldüğüm yere gideceğim önce, sana gelmeyeceğim.
Tamam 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 beraber gideriz.
Tamam,
Orada yine yaratıklar olacaktır çünkü.
evet. Benim elbisem gitmiş.
Evet onlar da orada. Çıplaksın yani. Ha? Begüm bu nasıl bir vücut Allah için bir dursana ya. Kas yani.
Evet.
Hadi gidelim. Yani. Ah bunu da ye.
Bu ne lan? Kalkan almış kendine.
Oy çok vurdu.
Tamam, burada biraz yürüyelim, enerjimiz de olsun. Çünkü kaçmak için ihtiyacımız olacak.
Ee, şurada karşıda mı?
Aynen aynen, gel gel. Buralarda mı?
Evet. Gidebilir miyim artık eşyama kendim?
Evet evet. Aha bulduk. E'ye bas. Dur bekle bekle bekle. Şimdi. Tamam, çık buradan şimdi zıplayıp. Heh, harika.
Şimdi ne oldu? Ee, Evcil hayvanımız mı oldu bunlar?
Önce evcilleştirmemiz lazım. Şimdi şuraya. İçeri çilek atsana. Ya da sen yere at. Şuraya doğru, bana doğru.
Ne atayım?
Çilek. Shift'e basıp yarısını seçebiliyorsun. Yarısını at.
Hayır, hepsini at.
Tamam, ben bölerim onu. Nerede? Ha, benim üzerimde.
Yere at.
Okey. Tamam, gel şimdi buradan uzaklaşalım. Bizi gördükçe sinirleniyorlar çünkü. Hmm. Küçük bir baraka inşa edeceğim de yer arıyorum.
Tamam.
Tamam. Buna tıkla, e, sağda bir tane hammer işareti var. Bir şeyleri repairlamanı sağlıyor. Repairla her şeyini.
Zaten bir tek son aksım var.
Tamam. İlk yerleşim yerimiz. Odunum kalmamış. Biraz odun alabilirim.
Bende var. Şimdi bunun içine canavarlar giremeyecek mi? Benim elbisem yok ya.
Elbisen var. Giymen gerekiyor. Sağ tıklayıp envanterden.
Hah tamam. Oo, zıplayınca canım gidiyor.
Zıplayınca canın gitmez.
Yere zıplayınca.
Tamam. Şimdi şuradan hemen bir tane sandık atalım şuraya. Eski baltanı şeye koy, bu sandığa.
Ama yeni baltam yok ki.
Vereceğim. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şuradan biraz daha odun alalım gelelim.